Şekil budaması yapmak için ağacımızın başına geldik. Önce bir ağacı genel gözetim altına genel şöyle bakış yapıyoruz. Tepe dal, sağa ve sola giden sürgün dallar. Eğer ki ağacımızın obur bir dal olmasını istiyorsanız, obur büyük bir dal olmasını istiyorsanız bu dalları kesmek lazım. Daha sonra tepe dala yakın, en yakın ağaçtan güney tarafa gidecek bir ağaç, bir göz bırakalım, uç bırakalım. Bunu da ilerliyoruz. Batı tarafa gidecek ana göz daha bırakmamız. 4 ana yöne 4 tane ana göz bırakmamız lazım. Doğu, batı, batı, doğu, kuzey ve güney olarak.
Evet.
Eğer ki ağacımızın tepeye gitmemesini istiyorsak bu bir numaralı dalı ucunu kesmemiz lazım. Bunu kestiğimiz zaman bu ağaç fazla obur ve yukarı doğru büyüme yapmaz. Sağa ve sola genişler. Bunu bazıları bodur cevizi olarak tanıtarak insanları kandırmaktadırlar. Diğer taraftan iki tane gözün, ana göz bırakacağımız gözün üzerinde aynı yöne giden bir sürgün varsa bunu dipten kesiyoruz. Örnek olarak gene aynı yöne giden ana dalın aynı yöne giden 2 numaranın şuradan şöyle şöyle 2 numara, 3 numara, 4 numara ve 5 numara ana dallarımız olacak. Onun dışındaki dalları böyle keseceğiz. Ve bu ağaç kontrollü, dört bir tarafa eşit ağırlıkla yayılmış olarak büyüyecektir. Şekil budaması kısacası böyle.